Medyaskop'tan herkese merhabalar. Eurogol'le karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra Eurogol'de Ufuk beraberiz. Ufuk hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? Ee, olanca iyi olmaya çalışıyoruz. Gündem çok birikti. Bize yaklaşık 6-7 haftadır Eurogol çekmiyorduk maalesef koronavirüs sebebiyle. E, gol olmayınca Eurogol olmuyor tabii. Tabii tabii yani e, gündem kötü zaten. Evet. Gerekli haberleri yapıyoruz ama futbol konuşmaya geldiğinizde gel, gelince iş ortada futbol yok. Konuşacak da bir şey kalmıyor. Kesinlikle. Ama artık hareketlenmeler var. Haberler çoğaldı. E, talep de üzerine bir Eurogol yapsak iyi olur dedim. Tamam okey. E, futbolsuz günleri nasıl geçiyor? E, açıkçası ben biraz kısmetli taraftayım. Biraz böyle evcimen bir insanım. Hı -hı. İşte kahvem, yemeklerim hemen böyle yakında oturduğum yerde 30-40 metre ileride tenis kortum var. E, tenis oynuyorum, e, yeni yemekler keşfediyorum, oyun oynuyorum telefonla, dinleniyorum. Alıştım açıkçası. Hatta bugün maalesef 14 yaşın altındakilere izin varmış. dışarısı panayır yeri gibiydi. Çok <gülüyor> rahatsız <gülüyor> oldum yani. Gerçekten keşke e, böyle devam etse de e, kafamızı dinlesek modundayım biraz. <laughs> evet, Bu esprisi tabii ama hani. Asıl işimi yapamıyorum. O kötü. Müzisyenim malumun. Ee, hem sahneler geriledi hem de bizim artık hani programlarımız azaldı. O ve dezavantaj ama bir yandan da dinleniyorum. Ben o kadar aşırı şikayetçi değilim. Sağlığıma da dikkat ediyorum. Sosyal mesafeme, alışverişe çıktığımda maskeme, alışveriş sıklığıma ve görüştüğüm insanları limitleyerek e, açıkçası kendi adıma en azından bu ülkede sorumlu bir vatandaş olduğumu düşünüyorum. Hem kendime hem başkalarına. Şimdi biz bile e, sosyal mesafeden işte ne bileyim markete çıkarken korunmalarımızdan, eldivenden, maskeden e, bahsediyoruz, temastan bahsediyoruz e, ama ligler liglerde <laughs> söz sahipleri bunların... Bence içi... ben, aynen, bence girelim hemen konuya arzu edersen çünkü hani e, İngiltere'de konuşacağız daha çok dünden var ama temel bir şey söylemek istiyorum açıkçası bu sohbeti yapacağımız dakikadan önce de e, aklımda vardı spordan bir adım yukarı çıkalım. Toplu aktiviteler kişilerin yakın olduğu, birbirine temas ettiği aktivitelerin tamamı bir ilaç geliştirilene kadar sağlıklı bir şekilde uygulanamaz, yapılamaz. Bunun aksi yapılacak her şey kişileri ve kişilerin kronik hastalığı olan yaşlı tanıdıkları dahil ve bazı küçükleri dahil risk altına atmak demektir. Kapitalizm televizyon kanalları futbola veya benzeri sporlara aç insanların ne düşündükleri hiç önemli değildir. Çünkü bu kararı aldığınızda size de ve size yakınlarınıza da bir anda patlayabilecek bir hastalıktan, ötesi mutasyona uğrayabilecek bir hastalıktan bahsediyoruz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Çok umurumda değil liglerin devam edip etmemesi. Fener'in Galatasaray'ın veya Liverpool'un şampiyon olması. Ligler devam eder, tenis devam eder, Selçuk programına seneye de devam eder. Yeter ki insanlarımıza bir şey olmasın. Dünya insanlarının genelinden konuşuyorum. Açıklanmayan birçok rakam var, birçok ülkede anormal vaka sayısı var, hiç ölüm yok. Devletler Ketum, Çernobil'den bu yana büyük ülkeleri nasıl davrandığını da biliyoruz. O yüzden bunların hepsi bir kumpas, kurmaca, insanların biraz ağzına bal çalmaca, sonra da a galiba ikinci dalga, dalga geliyor deyip biraz durmaca olabilir. Umarım öyledir. Umarım şu an insanları biraz eylemeye çalışıyorlardır. Devlet erkanı diyeyim eski dille. yoksa şu anda benim gördüğüm AVM, semt pazarı, Mesire yerleri, Bodrum, Muğla, Antalya gibi e, özel tatil bölgeleri ki de bulunduğun yer itibariyle risk altına sokar. E, açıkçası süper saçma, cahil bir yola doğru gidiyoruz. Üç kuruş fazla para kazanacağız diye ki hesaplarda tutmuyor. Futbolla, tekrar döneyim iki dakikanın sonunda, bunlardan bir farkı yok. İnsanların maça gitmesi umurumda değil. Tuttukları takımın şampiyon olması veya küme düşmesi umurumda değil. Küme düşen bir takımın kayısının 64 yaşındaki babasının zatürreden ve COVID'e bağlı ölmemesi umurunda. Kimin düştüğü, kimin kalktığı da hiç önemli değil. Kendimizi kandırmayalım. Bugüne kadarki alışkanlıklarımızla devam ediyoruz. Neden sinemaya gidemiyoruz, neden maç izleyemiyoruz, neden Eurobol yapmıyoruz diye. Bunların hiçbiri önemli değil. Tek önemli olan insan sağlığı. Hayatımızda belki bir, belki iki, maksimum üç kere denk gelebileceğimiz bir pandemik durumu yaşıyoruz. Varsın olsun birkaç maçta versin modundayım. Böyle karanlık bir tablo çizmek istemezdim ama realizm bu. Olan bu, mal bu. Dikkatli olmalıyız, dikkatli olmamak için çaba sarf ediyoruz. Her geçen gün ölüm sayılarının azaldığı bir ortalamada ilerliyoruz. Söylenenler doğruysa harika söylenenler Pakistan'daki gibi hani 2000 bin daha fazla vaka var 2000'den fazla ama hiç ölüm yok gibi bir komiklikte ise o zaman durum biraz daha vahim. Ee, o yüzden şu an itibariyle liglerin durumu açıkçası tamamen bence aşı bulunana kadar veya alternatif ilaç geliştirilene kadar illa da aşı olmak zorunda değil. Aşı aşı tutturduk böyle çok iyi biliyoruz ilaçları. Hani e, aşı diye tutturduk aşı denk gelirse aşı tablet formunda şurup formunda veya başka formda bir ilaç gelirse sprey de olabilir buna da okeyiz deyip bir soruna e, sormayışına soruymuş gibi cevap verdim. Açıkçası birçok formlu ilaç var ama sen yine e, kullanmak istediklerini e, şurada şu an saydın gibi geldi bana ama e, tabii yani, ben de. Ben de... <laughs> Fitil var, var var, e, hani... Bunlar evet. istemediğim ilaç türleri. Hem de ateş de düşürüyor. Düşünürsek COVID'de e, yani. arzu etmediğimiz şeyler, ilaçlar. <laughs> evet, evet, ben de yürekten katılıyorum bu söylediklerine. Aslında e, program öyle başladık ki e, kara tablo gibi görünüyor. Ama şimdi federasyonlar, yani kısacası şöyle programımızın konusu da Hı. bu zaten federasyonlar diyor ki bunun La Liga Federasyonu, Premier Lig Federasyonu, e, İtalya'da ve İspanya'da durum çok fena. İspanya evet. Serisi, e, federasyon her ne kadar La Liga kadar cesur olmasa da federasyonla ligleri başlatmak istediğini söyledi. E, bu Nesliga e zaten e, Haziran ortasında başlayacağını, pardon Mayıs ortasında başlayacağını açıklamıştı ama yine süre ertelendi. Bizim federasyonumuz 12 Haziran'a hedef belirledi. Ama Hı. futbolculara bak baktığımda sorumuzda özellikle konuşabilen ülkelerde yani futbolcuların konuşabildiği ülkelerde futbolcu buna karşı geliyor. Bununla başlayacağız. E özellikle <laughs> şaşırdık mı? Ya tabii ki şaşırdık ama Türkiye'de hiç futbolcu konuşmuyor. Yani e ona da şaşırdık. Ha? Tabii ki şaşırdık. Şimdi futbol e Federasyonu Nihat Özdemir çıkıp dedi ki 12 Haziran'a hedef belirledik. 10 tane senaryo vardı önümüzde. 10 senaryonun içerisinden en mantıklı en makul olanı 12 Haziran'da ligi başlatmaktı dedi. Ee, Sorular arasında bir soru vardı. Peki dedi e, 10 senaryonun hani kötü senaryoyu da düşündük her şeyi düşündük dedi Nihat Başkan. Ama şey sorulduğunda bir takımda 3-4 oyuncu e, koronavirüs olduğu zaman ne yapılacağını sorulduğunda e, onu henüz düşünmedik senaryolarımız arasında o yoktu. Ama Türkiye Futbol Federasyonu gerekirse bir daha bir araya gelir ve en güzel, en taze fikri yeniden üretir dedi. Anladık ki bir ikinci senaryo yokmuş maalesef. Şimdi La Liga'da La Liga ile başlayalım. Aslında Türkiye Futbol Federasyonu'nu genel olarak Avrupa'nın dört büyük ligine söylediklerini yani Nihat Başkan'ın söylediklerini Avrupa'nın dört büyük ligine yayabiliriz. Özeti Nihat başkanı söyledikleri aslında. La Liga Başkanı Javier Tebas diyor ki kulüplerin toplam kaybı 300 milyon civarı 300 milyon euro civarı. Kulüplerin kulüpler zorunlu olarak maaş indirimine gidecek. Transfer kısıtlaması getirebiliriz ve e, kulüplere belli bir e, maaş e, zorunluluğu yani uygu yani belli bir şey koyabiliriz diyor. Kısıtlama maaş kısıtlaması koyabiliriz diyor. E, şey financial fair play e açılsa da biz kendimiz bir financial fair play uygulayabiliriz diyor. Bunlardan hmm. bahsedilmek için bence çok erken bunu birçok futbolcu da söylüyor. İşin çok, yani ligin ligi başlattınız, koronayı yendiniz, ligi başlattınız. Bir de maaş indiriminden, takımların şeyinden bahsediyoruz, bütçesinden bahsediyoruz. 12 Haziran'da liglerin başlayacağı hedefini koymuş La Liga. Gerard Pique de diyor ki yani lafını esirgemeyen Juventus'un, Juventus'un dedim, Barcelona'nın artık kıdemli oh. topere. Piqué dedi ki, uzun süredir sahalardan uzağız. Sakatlık riskimiz çok fazla. Bence bir süre daha beklemek kimsenin zararını olmaz. Biz lideriz. Yani Barcelona lider La Liga'da rahmetin hemen önünde bulunuyor. Biz lideriz ama böyle şampiyonu ilan etmek istemiyoruz. Bu çok çirkin olur demiş Gerard Pique La Liga'da. Şimdi yani düşünecek olursak aşağı yukarı yani birçok futbolcu konuştu da benim yani en çok e, bilinen en popüler isim Jared olduğu için ben onun demecini çektim aldım. Hı -hı. Şimdi e, Türkiye'de en çok şey konuşuyoruz. Lider takım liglerin devam etmesini istemiyor. E, çünkü şampiyon ilan edilmek istiyor. Eee küme Hı -hı. düşen takım liglerin devam etmesini istemiyor çünkü küme düşmek istemiyor vesaire vesaire tartışmalar var. Ama yurt dışına çıktığımızda La Liga'ya baktığımızda yani Avrupa'nın kıymetli liglerinden birisi dünyanın en pahalı takımlarından birine stop elde diyor ki biz böyle şampiyon olmak istemiyoruz. Biz de top oynamak istiyoruz. Şampiyon olmak istiyoruz ama bunları konuşmak için bugün çok erken diyor La Liga yönetimi de tekrardan ilerleyen günlerde bir araya gelecek e, Sağlık ve Spor Bakanlığı'yla tekrardan konuşacaklar diyelim. Premier Ligi'ye geçelim. En çok konuştuğumuz liglerden birisi. Ha Ayrıca Premier Ligi geçmeden önce Fransa Ligi bildiğimiz üzere e, tescil edildi. Paris Saint Germain şampiyon ilan edildi. Zaten çok büyük bir puan vardı. E, kalan 9 hafta var. 9 haftada şampiyonluğu vermi, vermesi çok da mümkün değil zaten Paris Saint Germain'in. Ama şöyle bir şey var. Paris Saint Germain şampiyon oldu. Küme düşen takımlar da böylelikle tescil edildi. E, Hı -hı. Son, sıradaki son sıradaki takımlar kasa gitmeye hazırlanıyor. E, devam etseydi bizim çıkış şansımız vardı diyorlar. Ee, bakalım yani ligleri tekrardan başlatmaya güçleri yetmeyecektir diye tahmin ediyorum ama kasa gidince işler biraz karışacaktır diye düşünüyorum. Premier Lig'e geçelim. İngiltere'de bildiğimiz üzere bin'den fazla ölüm yaşandı koronavirüs sebebiyle resmi rakamlar bize bunu söylüyor. Ligin tamamlanmasına 9 hafta var. E, Liverpool ise şampiyonluğa sadece 3 puan var. 9 <laughs> hafta 3 puan alırsa Liverpool şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Ee, ki Liverpool'lu Jorgen Klopp geçtiğimiz e, saatler içerisinde bir e, yine İngiliz basınına demeçlikte bulundu. Böyle şampiyon olmak istemiyoruz. Oynayarak şampiyon olmak istiyoruz ama bence erken endişelerimiz var dedi. E, Premierlik başkanı, sana bunu detaylıca soracağım. E, bildiğin yerden bir soru bence. Premierlik başkanı Richard Masters diyor ki Yarın hükümet ile e, görüşecekler. Kulüpler oyuncularının endişelerinin e, dile getirilmesinden yana diyor. Birçok futbolcu endişe ediyor ve kulüpler de diyor ki bize sormayın, oyuncularımızla konuşun diyor. Bu kararda son derece ısrarlılar, ısrarcılar diyor. Oyuncuların endişeleri, e, oyuncular endişelerini dile getirmekte de haklı demiş, Richard Masters. E, İngiliz hükümeti de bildiğimiz üzere e, öncelikle koronavirüs vakalarını ciddiye almadılar. Sonrasında İngiltere Başbakanı Boris Johnson yoğun bakım tedavisi görerek koronavirüsü atlattı. Ee, ama hı hı. şimdi hükümet diyor ki İngiliz halkının morale ihtiyacı var. İngiliz halkını morallendirmek için spor faaliyetlerini yeniden başlatacağız diyor. 5 hafta öncesinde 1 Hazirana kadar bütün spor müsabakaları yasaklanmıştı. Şimdi 1 Hazirandan itibaren en uygun tarihte yeniden yani Haziran ayının içerisinde yeniden Premier Lig'in devam etmesine ee, öngörüyor İngiliz hükümeti. Sen neler düşünüyorsun? Ee, ben yine sadece İngiltere konuşmak istemem. Ee, İngilterenin bu işi kendi arasında konuşmaya çalışması medeni bir durum. Bu okey. Buna zaten kimsenin lafı olamaz. Oradaki futbolcuların kendi ihtiyaçlarını dile getirebilme serbestisi olması güzel bir modernizm. Buna varım. Ama kim ne konuşursa konuşsun aslında sonuç tek olmalı. Yani. Bugün oynatmak istediğin ligde birinci haftada kaç kişinin koronavirüs olacağını, hangi arkadaşına geçireceğini, bugün e, seyircisiz maçta bile 300-400 tane çalışan oluyor oyuncularla beraber. E, bu çok kontrol edilebilir bir şey değil. Seyircisiz maç yapmak da açıkçası moralleri yerine getirir mi? Hani başkanın veya başkanın kim kim bunu söyler söylediyse, önerdiyse çok e, faydası olur mu emin değilim. Bu sadece yine biraz bal çalmak. Şunu görüyorum. Ateşten bir top var. Herkes birbirine atıyor. Kimse tutamadan başkasına atıyor. Bu tip durumlarda bir büyük gücün karar vermesi gerekir. Kasta değil. doğru ve detaylı karar vermesiyle ünlü Infantino ve Platini hala görevdelerdir diye hayal ediyorum. Değiller Yok. mi? Değiller mi? Keşke olsalardı tam onların dönemine ait bir bela çok hoşuma giderdi. E, ama şu an yatıyor mu? Yatsın. Yani her şey hak ediyorlar. Yok. ayrıldı. Evet. bir de İvan Bebek vardı aynı evdelerden inşallah. Evet. Şimdi <laughs> geleyim. şeye. Kim varsa başında şu kararı vermek zorunda. Bu bir futbol tarihinde bugüne kadar karşılaşmadığımız bir durum. Öyle evet. mi? Öyle. Buna hazırlıklı değiliz. Yani kimsenin suçu değil. Yani Liverpool'lu oyuncuların da suçu değil. Ee, Batman sporlu oyuncuların da hiçbir şeyi yok. O zaman ya bu seneyi hak edilmiş hak denen yani sonuçta senin diyelim bir lige çıktın. Şu an küme düşme oynayan bir kulüpsün. Hak edilmiş hakkın bu senelikte oynamak. Hak ediliş diye bir şey var. E bir de şampiyonluğa koşan insanlar var. Ama temelde bu seneyi yokmuş gibi baştan başlatmak tüm ligler için üst beynin vermesi gereken bir karardı hemen. Diyecektik UEFA, FIFA. Allah Allah kim konuşuyorsa. Bu sene kontrol edemediğimiz bir durum var. Nasıl tenis Eylül'e kadar falan iptal olduysa ki orası hemen iptal oldu. Yani futbol gibi değil yani. Biraz daha demek ki farklı insanlar yönetiyor. Farklı diyorum. Devamını getirmiyorum. Ee, çok büyük organizasyonlar 2021 yılında çoktan ertelendi bile. Değmez zaten. Hiçbir e, sporcunun veya seyircinin hayatı futboldan veya teniste önemli değil. Deyip ya bu seneyi yok sayıp seneye, eylül ayında sağlıklı transfer aynen Piken'in dediği gibi eğer gerekiyorsa sosyal kurallara e, uygun, mesafeye uygun bir kamp hı hı. ve iyi niyet hani o zamana kadar ilaçların bulunması, ilacın bulunması için bir adım atılıp mevcut ligleri baştan başlatmak, hiç kimseyi şampiyon olarak kabul etmemek veya küme düşüyor olarak kabul etmemek. Bugün belki Premier Lig'e e döneyim. Bizde Adıyaman Spor düştüğünde çok özel bir şey kaybetmiyor veya aşırı bir şey kazanmıyor olabilir ama bugün 20 takımdan bir tanesi Premier Lig'de Türkiye'deki herhangi bir takımla başa baş oynayacak kadar kadro kurabiliyor e, ligde durduğunda. E, bir oradaki ekonomi en büyük ekonomi olduğu için söylüyorum. O yüzden hani şampiyonun kimin olacağı olacağı kadar bu kapitalist sistemde kimin düşeceği de önemli. Bu sadece İngiltere'de önemli değil. Birçok insanın transfer sıkıntısı yaşayacağını da bazı futbolcularının şu anda olmadığını da kendi ülkelerinde kaldığını düşünürsek hiçbir ligi diğerinden ayırt edemezsin. Hiçbir ligi diğerlerinden farklı göremezsin. Ee, birini kayırıp, birinin ekonomisi daha yüksek deyip ona farklı karar verip diğerine veremezsin. Bir üst takım, üst yönetim, merci diyecekti ki kontrol ed edemediğimiz bir durum. 160 bin yıllık Türk, şey, Türk diyor, Futbol Federasyonu veya futbol tarihinde böyle bir şey karşılaşılmadı. Evet bundan sonra bir... E nasıl yaparız gibi bir SOP'si, prosedürlerin yazılımı olabilir ama şu anda yok. O yüzden ne yaparız? Mevcut durumda dondururuz ve ligi baştan başlatırız. Bence olası şey bu. İkinci alternatif de şuydu yine cebine alacağın kart şu. Asla aklımıza gelmezdi. O yüzden burada bıçak gibi kesiyoruz. Türkiye size Trabzonspor teşekkür ediyoruz. Buraya kadar zaten yarışı sen bitirdin. Senin hakkındır. Galatasaray'a teşekkür ediyoruz. İkincisiniz. İşte Sivas 3, işte Fener 74 falan neyse. E, biter. E, ve ama bunu karar verecek olan Fransa, ayrı, İngiltere, ayrı, Türkiye olduğu zaman ligler karışacak. Transferler karışacak. Alınan paralar karışacak. E, giden gelen futbolcular karışacak. Kamp tarihleri karışacak. Hı hı. Karışacak da karışacak. Yani hı hı. E, Nasıl? Otal bir karar alınması gerekiyor. Yani... bir karar alacak ama bunu yani biri Nihat Özdemir'i aldırmayacak. Yani Nihat Özdemir'in yeni federasyon başkanı titresiyle ki deneyiminin böyle büyük bir sıkıntıyı alt etmekte ister istemez biraz daha acemi kalacağına görüyoruz. Yani biraz daha belki hükümet güdümlü bir hareket edecektir. Belki işte suyuna göre rüzgarına göre davranacaktı. Çok da kızamıyorum. Ne yapacaksın ki? Kimin karşısına gelmiş böyle bir durum yani? Aa Nihat Özdemir böyle yaptı. Öyle bir derdim yok. Ya kişisel olarak bir eleştirim yok. Kim olsaydı o yerinde çok sıkıntı yaşayacaktı. Burada bakan kocanın söylemlerine bakmak lazım. Adam oynamayın diyor. <laughs> yani sağlık bakanı var. Adamın işi sağlık bakanlığı ve bir doktor bir profesör bir doktor adamın işi bu ve bir kabine var. Bu insanların olayı senden daha iyi bildikleri için toplanıldığını düşündüğümüz 20'ye yakın veya işte kaç kişisi tam ezberinde değil insanlar grubu diyor ki Sokağa çıkmayın, maske takın, şu kadar mesafede kalın. Toplu taşımada şuna dikkat edin. Buluşmayın, parklara, bahçelere çıkmayın diye sana senin sağlığın için söylüyor. Diyor ki AVM'ye gitmeyin. Başkası sana AVM'ye izin verebilir bu arada. Önemli değil. Bu bir yani serbest dünya ekonomisi. Adam diyor ki açıyorum ya canı isteyen virüs kapsın diyor. Önemli değil. Bu arada yine de önemli değil. Büyük eleştirim yok. Açsın AVM'yi kabul etmeyen AVM de var. O zaman sen kendin değilsin olarak dersek ya ben Selçuk ben Antalya, Lara'da işte şu AVM'nin açılması beni ilgilendirmiyor. Veya semt pazarının ağzına kadar doğması beni ilgilendirmiyor. Yıl 2020 kendi kararlarımı veriyorum. Kimin tavsiyesini dinliyorum? Sağlık Bakanı işte Fahrettin Koca. Burada da Nihat Özdemir dinler, Sayın Nihat Özdemir dinler. Önemli değil. Hiçbir eleştirim yok. Bir bu konjüktürde insanlar acemi, bu acemiliği ekonomik olarak yaşıyoruz ve Kaçış yolları arıyoruz. Ne yapsak da biraz para kazansak, ne yapsak da işte İngiltere'de olduğu gibi biraz daha insanları neşelendirsek. Neşelenmeyin arkadaşım. Ölmenizden iyidir. Yani ya sıkılacaksın ya bir ara öleceksin. Bence sıkıntı. Burada burada araya giriyorum. Senin. Aynısını işte Tottenham'dan tanıdığımız bu dönem Newcastle United'da kiralık oynayan Danny Rose demiş ki İngiltere halkının morali umurumda değil. Biz futbolcularız. Temassız futbol oynayamayız. Ve e, hepimizin hastalık kapması çok muhtemel. Kimse eğlendirmek zorunda değiliz. İngiltere halkının morali umurumda değil diyor. Değil. O zaman İngiliz halkı çıksın kendi oynasın. Bir sürü saha var. Bir sürü alı saha var. Yani çok özülüyorum. Gerçekten böyle. Ee, biraz alışkanlıklarımızın kölesiyiz. Yani maç izleyeceğiz. Her hafta sonu. Ya izleme bir ya. Bir sene de maç izleme ya. yani. Yani futbol keşfedilene kadar bilmiyorum 1800 kaçta keşfedildi. O zaman kadar insanlar nasıl yaşadı ya? Tenis yokken nasıl yaşadı? Yaşa kardeşim biraz. Hani ya bırak onu. Geçen çok güzel bir şey gördüm. Ya şu anda diyelim 25 sene önce elimizde Nokia, Ericsson telefonlar varken bu yaşansaydı. Şu an seninle bu konuşmayı yapamayacaktık. Ne Hı. yapacaktın evde? Yani insanoğlu adapte olmasıyla ünlü bir varlık. Bir zahmet adapte olun artık. Yani değişime... Bak ben eğitimciyim bir yandan da biliyorsun. Değişim böyle sayılarla gelir. İşte 21 tekrar soldan sağa takarsın garip gelir. İşte Salim yaptığın yaptım bir şey, Son sonuna... zor gelir değişiklik yapmak. De, ama bu mecburi bir değişiklik. Ben sana bir eğitimde değilim ki yani öleceksin. <laughs> Girme sen ölmezsen sen amcan ölecek, dayın ölecek, biri ölecek. Dur biraz evde. Ya 50 e kadar dur. Ne yapayım bu senede Bodrum'a gitmeyi ver. <laughs> gitme arkadaşım. Bodrum'a gitme. Senin <laughs> de Bodrum'da yani. Yer kalmamış zaten gidilecek. Giden gitmiş zaten. Ya Selçuk bak ben sana Türkiye dahil bütün ülkelerle alakalı birkaç Kuzey Avrupa ülkesini tenzih ederek söylüyorum. Asker, polis, bekçi, jandarma gibi kuvvetler hı hı. ve başbakan, cumhurbaşkanı veya benzeri üst düzeyde yetkililer yasak ve ceza koymadığı sürece hiç kimse kendi sağlığını düşünmez. O ya, kadar akıllı. O kadar akıllı değiliz biz insanlar olarak. Evet, yani bizi bırakınca sen biz zaten geziyoruz. O yüzden ben, hani bu olmaz. Ya evet ben bir de şey yaptım için şimdi e, buraya gelirken de çok fazla tedbir gördüm yani jandarmada, polis de, hatta bekçi de burada e, canla başla mücadele ediyorlar ama işte senin dediğin gibi yani adamların mücadele ettiği konu şu. Senin sağlıklı olman. Yani senin sağlıklı olmanla mücadele ediyor insanlar ama sen etmiyorsun yani onla mücadele etmediği anda sen virüs kapmak için koşuyorsun yani bir durum var. 2020 yılında üzerinde iktidarsızlık yapar, çoluğunu çocuğunu öldürür sakat bırakır engelli olursun, gözün görmez gibi 500 tane yazının olduğu yani her türlü musibetin başına geleceğini otomatik olarak söylenen şey parayla satılıyor bu ülkede adı da sigara Şimdi dönersek İngiltere'ye ya abi izleme işte ligde yani veya Tottenham'ın maçından. hiç önemli değil. Biz bile işte Premier Lig konuşuyoruz Bak, O yüzden zaten hani bence çok güzel bir süreç. Bu süreci duysunlar, değerlendirsinler. Ama Nihat Özdemir gibi veya yerel yerel otoritelere bu iş bırakılırsa şu olacak. Diyecek ki mesela değil bu sene Nihat Özdemir bir karar aldı. Doğrusuyla ile yanlışıyla. Ile. Önemli değil. A kararını aldı. Önümüzdeki sene ligler başladı. Her şey çok güzel gidiyor. Hemen şu kıyaslanmalar yapılacak. Ya bizde de Fransa gibi yapılsaydı. Bizde de İsviçre gibi yapılsaydı. Bizde de işte İspanya gibi yapılsaydı. Niye? Çünkü orada bir artık yapılmış, belki başarıya ulaşmış başka bir sistem görecekler. Transferiyle, maliyetleriyle, ne bileyim işte fair play, financial fair play ile, daha çok seyircinin alınabilmesiyle, transferlerle bilmiyorum abi bir ton şey var veya ölmeyen sporcu sayısı o bir artık kriter olabilir önümüzdeki sene. E şimdi böyle baktığında şunu diyecekler ya keşke biz de böyle yapsaydık. İşte bunu engellemek ve mevcut federasyonun da üzerinden yük almak için aslında e, Avrupa ile sorumlu. UEFA diyecek ki arkadaş çok teşekkür ediyoruz bunu baş edemeyiz biz. Her lige de özel bir şey yapamayız. Çok teşekkürler. Dükkanı kapatıyoruz. Bunu demedikleri için şu anda işte Sayın Cumhurbaşkanımız bir şey söyleyecek. Ee, federasyon Başkanı bir şey söyleyecek, ee, hmm. Sağlık Bakanı bir şey söyleyecek, sen de işte o dediğim örneği hiç unutma Elde yanan bir top var herkes birbirine atıyor. E, kime patlayacak? Denir patlayacak. Çok güzel. Denir kim? Herhangi bir futbolcu. Bu kadar basit. Veya hiç istemeniz işte Max Cruze'ye veya işte Mustara'ya hiç önemli değil. Veya Sörloth'a olacak. Yani çok değerli bir futbolcuna da olabilir. Sana göre daha de az değerli bulduğun ama insan olarak süper değerli bir başka sana da denk gelebilir. O yüzden abesle iştigal maçların başlamaya çalışması. Aynı şekilde maalesef bir müzisyen olarak konserler için de aynı şeyi söylemek istiyorum. Ee, bu kadar bakımsız, bu kadar sosyal kurallara dikkat etmeyen insanların bir ay bir buçuk ay içerisinde konserde birbirini riske atması çok olası. O da mümkün değil. Yani temelde söyleyeceklerim bu. Evet maalesef ben de senin aynı fikirdeyim UEFA'nın 55 üye ülke üye ülkeyle beraber oturup bir karar alması e, birçok tartışmayı ortadan kaldıracaktır. E, yani artık lige devam mı edilecek ya da ne zaman devam edilecek, artık kura çekilip mi, şampiyon belirlenecek. UEFA'nın bir karar alması bence Avrupa'nın 5 büyük ligini e, ve devamında gelen 50 üye ülkeyi de rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Seninle yani söylediklerinin hepsinin altına imza atarım yani seninle aynı fikirdeyim. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Yarın Premier Lig yönetimi ve İngiltere hükümeti bir araya gelecek. E, muhtemelen bir de seninle konuşmak istediğim, e, yani kesinlikle duygusal olarak düşünmeyen e, futbol yönetim ve yöneticileri var. İşin e, işin ekonomik kaygılarından herkes e, endişe ediyor. İşte en büyük hmm. gelir bahis gelirleri ve naklen yayın gelirleri. Bir, bir şey söyleyeceğim Selçuk. Duyan varsa da bir yönetici falan hani insan olarak söylüyorum. Ya muhasebecisi, bakkalı, kuaförü millet aç ağlıyor. Milyonlar trilyonlar kazanan bilmem ne nokta bana ne ya? Evet. Maalesef dediğim gibi futboldan önce konuşmamız gereken çok fazla şey var. Ee, haftaya mümkünsek bunları da e, konuşalım. Ağzına sağlık. Teşekkür evet. ederim. Diyenlere bu hafta da sonuna geldik. Mümkün olursa gündemimiz ve biz sağlıklı olursak haftaya tekrardan karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.